Kurban çadırların, hayvanların vitamini burada işte. Abi ne kullanıyorsunuz yemde?
Brownie Optima yem abi.
Torbası kaç var abi?
350.
Ey maşallah. Patron içeride oturuyor. Ağam geliyorum. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Patron nasılsın?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Sen nasılsın?
İyiyim abi. Erenköy'den geliyorum.
İyi. Ethem Efendi'den.
Ethem Efendim.
Tamam.
Gülen yüzünü dedim bir göreyim yine. Geçen sene de çekim yapmıştım değil mi?
Doğru doğru. Geçen sene, daha önceki sene de çektik.
Evet.
Evet, buyurun.
Burası nere abi? İstanbul
Burası Ferhatpaşa Elit Hayvan Pazarı.
Pazarı. Ne kadar kurban getirdin?
35.
35. Satış yaptın mı?
Yaptım.
Bunu mu sattın abi?
Yok, çok sat, çok sat, çok sat.
Maşallah sen iyi iş yapmışsın abi.
Evet.
Yılların emektarı.
Aynen öyle.
Bu kurbanımızı kaça sattın abi?
105.
105.
Evet.
Kaç kilo gelir abi soruyorlar.
650 kilo.
650.
Evet.
Kara sığır dediğimiz bu işte. Buna ne diyorsun abi?
Onu da sattım.
Bunu kaça sattın?
110.
110.
Evet.
Maşallah sen iyi iş yapmışsın.
Yaptık yaptık. Allah'a çok şükür.
Abi senin çevren geniş, herkes tanıyor. Bu işler çevreyle oluyor abi.
Aynen öyle. Hizmet ne oluyor?
Hizmet tabii.
Tabii keseceksin, doğrayacaksın.
Ha, kesim de var değil mi?
Tabii kesim de var. Evet.
Burada malı satıyorsun. Kesim nerede oluyor?
Kesim de burada bu sene.
Ha, o kolaylık var.
Evet. Burada mezbahane var. Burada kesiyoruz.
Şimdi sırayla gidelim abi. Tosunumuz kaç para?
O tosun daha satılmadı.
Satılmadı.
100 lira.
100. İleriki bu satılmış.
Evet. Bu taraf satıldı. Şurada 3 tane kaldı bu tarafta.
Bu satılmadı.
Evet.
Bunu kaça sattın abi?
Bunu 95 galiba ya.
95.
Evet.
Kaç kilo gelir abi?
580 kilo.
580.
Abi sen maşallah iyi iş yapmışsın.
Ha, bu çektiklerin hepsi satıldı.
Ha, bu sıra satıldı.
Evet, bu tarafta satıldı da yani bir şey kalmadı.
Bu kurbanlı koçlar nerenin abi?
Koçlar da benim abi. Çankırı'nın.
Ha, bunlar da mı senin?
Evet, bunlar da benim.
Ha, tam sırasına geldik. Bunlara ne diyorsun abi?
10 lira.
10 lira.
Evet.
En büyük koç kaç para?
12.
12.
Evet.
Hangisi o, burada var mı?
Ya diyelim şu bir tane bak çektikleri büyük görünüm düşün, evet.
Ha şu büyüklerden.
65 kilo falan geliyor.
Evet.
Aynen öyle.
Hem büyük hayvan hem küçük. 10 bin lira dostlar.
8 bine de var.
8 bine de var. En düşük 8 mi?
En düşük 8.
Çankırı yaylamalı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu da satıldı.
Bu da satıldı. İşte şurada ileride 3-4 tane de orada var satılacak. Evet. Hayvanlar ne güzel yatıyor be.
Ay maşallah be. Ah yavrum ah. Yorgunluk var.
Sıcak var. Hava biraz serinledi, iyi oldu.
Sıcak var. Evet.
Ha ha bak.
Yat yavrum yat. Abi bol kazançlar sana, vallahi güzel satış yapmışsın.
Zafer nereden geliyorsun be? Lan donun büyüğünü giymişsin bu sefer.
Vay Zafer abi, helal olsun sana.
Bereketli olsun.
Amin amin. Sana da kolay gelsin. Senin çadırın nerede?
Ben aşağı yanda.
Şu yanda. O yana doğru gideriz bakayım biraz sonra.
Ol abi.
Kaç para diyorsun abi bunları? Sorarlar ona çünkü YouTube'da.
O mu?
Evet.
80 lira.
80.
Evet.
Kesim de var dostlar.
Tamam, o satıldı da yani o fiyatlarda.
He. O fiyatlar.
Evet.
Yani şimdi buradan vatandaş malını aldı, kesim burada yapılıyor.
Aynen 100 metre aşağıda mezbahane var. Orada kesiyoruz. Veriyoruz. Evet. Aynen öyle.
Kesim ücreti de içinde mi oluyor, nasıl oluyor?
Ben kesim içinde satıyorum ama 5000 liraya mal oluyor kesim.
Evet.
Ama 80'e aldığı dana 75'e almış oluyor adam.
Anladım.
Evet.
Bunlar satılmamış. Bunlar da her an gidebilir.
Ha, burada bir tane satılmayan var. iki tane var burada. Bak şu siyah satılmadı.
Satılmadı.
Bir de arada şavrele var bir tane bak orada.
Evet.
O baştaki satıldı.
Bu siyaha kaç para diyorsun?
O da 90 lira.
90.
Evet.
Rüşen kaldır şunu ya. Bunun fotoğrafını çekelim. Kaldır. O da görsün dünyayı.
<laughs> Görsün gününü. Yorgunluk var hayvanlarda. Hava da sıcak.
Buradan çıkabiliriz. O bir taraftaki var ben ya.
Çıkış var mı burada? Tamam. Bu satılmamış. Her an satılabilir.
Evet, beyaz satılmadı evet.
Kaç para demiştin abi onu?
90 lira.
90. Bu kurban işi çevreyle oluyor dostlar.
Benim çadır iki tarafa açık.
Güven meselesi.
İki tarafa yola açık. Aynen öyle.
Abi yıllarca tanındığı için mal satmada sıkıntı yok. Kayıp devam burası.
Tamam açalım. Açsaydın ya şurayı. Neyse.
Tamam abi.
Yağmur gelecek.
Yağmur gelecek. Erdal Efendi.
Duran abim mi bu? Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Duran Şahin YouTube'dan takip ediyoruz abi Duran Şahin.
Ha.
Evet, Burhan Bey, Burhan Bey.
Selam, nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz pazarımıza.
Sağ ol abi. Sizi nereden geliyor?
Efendim? Kars, Kars, Kars.
Kars.
Kars Kağızman'dan.
Kars, Kazma.
Abi doğu olmamışsa
Kayısı'nın memleketi.
Abi Karslar olmasa kurban pazarı eksik kalır, olmaz yani.
memleket siz kalır.
Evet.
Vallahi bütün çadırları gezerim, hep Kars genellikle.
Aynen. Haklısın, haklısın, haklısın.
Ama helal olsun, emek veriyorsunuz.
Ramazan dayı da buranın gülü.
Bu baba zaten
Çankırı'nın Bayramörenli Ramazan dayı.
Evet.
kurban çadırların babası.
Kasabımız. Kasap.
Sevilen bir abimiz.
İçerenköy'ün yerlisi, Kurban Pazarı'nın gülü.
Helal olsun abim.
40 yıllık kurbancı.
Yıllarını vermiş bu işe. Abim hayırlı satışlarınız olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Size de selamlar abi. Kendinize iyi bakın.
Bu kadar mı?
Takip eden dostlar. Bu güzel çadırımıza davetlisiniz. Kendinize iyi bakın. Selam olsun.